Merhabalar, Evlenmeuniversitesi nokta com'un ilk ders programına hoş geldiniz. E U yüz bir İlk Evimi Alıyorum programımız dahilinde adından da anlayabileceğiniz gibi ilk evini alacaklara kendilerini bekleyen süreci anlatan, tanıtan ve önerilerde bulunan bir program hazırladık. Dersimiz altı haftadan oluşacak. Amacımız ilk evini alacak arkadaşları bu süreç içerisinde bekleyen, e, olayları anlatmak, ne gibi önlemler ve planlamalar yapabileceklerini göstermek ve altı haftanın sonunda kendilerini bir sertifika ile ödüllendirerek süreç içerisinde yardımcı olmak üzere yollarına devam etmelerini sağlamak. altı hafta boyunca uygulayacağımız derslerde ilk hafta E U yüz bir D bir evlenme profili. Evlenme profili nedir? Ne işe yarar? Sizin işinize nasıl yarayacak ve nasıl uygulayabilirsiniz? Bu konuyu konuşacağız. İkinci haftamızda en önemli konulardan birisi olan önceliklerin belirlenmesi. Öncelikler nedir? Ne olmalıdır? Nasıl belirlenmelidir? Ve uygulamaya nasıl dökülmelidir? Üçüncü haftamızda her işin başı olan bütçe, hayatımızda yapabileceğimiz en büyük harcamalardan birisi olan bir ev alıyoruz. Bütçeyi nasıl planlamalıyız ve bunu nasıl uygulamaya dökmeliyiz? Dördüncü haftamızda seçenekler arasında kafanız karışmadan nasıl bir değerlendirme ve karşılaştırma yapabilirsiniz? Bunun mantıklı yolu nedir ve uygulamaları göreceğiz. Beşinci haftamızda pazarlık. Anne babalarımız çok güzel bir pazarlık yapıyor ama, e, biz bu olaya nasıl yaklaşmalıyız? Nasıl yapabiliriz? Nasıl bir strateji belirleyebiliriz? Bunun detaylarına gireceğiz. Ve son haftamızda da karşılaştırma, değerlendirme ve pazarlık işlemleri bittikten sonra karar verdiğimizde bizi bekleyen bürokratik işlemler nedir? Nelere dikkat etmeliyiz? Ne önlemler almalıyız? Bunları konuşacağız. Ders formatımız, derslerimizi udemy nokta com üzerinde yapacağız. Dersler bedava. Bedava olduğu için de sınırlı sayıda kişiye sunabileceğiz. yirmi beş kişilik bir sınıf tahmin ediyorum. Her hafta bir ders koyacağız. on on beş dakikalık benim hazırladığım video dersler olacak. Derslerin içerisinde konuyla ilgili quizler ve uygulama ödevleri yer alacak. Program boyunca, altı haftalık program boyunca üç defa canlı toplantı yapacağız. Google Hangout teknolojisini kullanacağız. Bu yüzden bir Gmail hesabınızın olması gerekiyor. Yoksa hemen almanızı öneririm. Programın sonunda da bir final olacak. Finali bitiren arkadaşlara birer sertifikamız olacak. E U yüz bir ilk evimi alıyorum dersini bitirdiklerini gösteren. Bir de Mezunlar Kulübümüz olacak. Mezunlar Kulübü'nün de amacı program bittikten sonra aynı süreçten geçen siz ve bizleri bir arada tutmaya devam etmek, fikir alışverişinde bulunmak ve, e, deney, deneyimlerimizi paylaşmak olacak.
Katılımcı sayısı sınırlı, yirmi beş ile. Kayıt yaptırmak için ilk önce bir ön kayıt talebi alacağım. Evlenmeuniversitesi at gmail nokta com adresine bir e-mail göndermeniz yeterli ön kayıt için. Dersin başlangıcından üç gün önce size gerçek kayıtla ilgili detayları da tekrar göndereceğim. Umarım katılırsınız. Biz çok heyecanlıyız. Çok faydalı ve yar-, e, ve işinize yarayacak bir program oldu. Görüşmek üzere.